Bu kadar kör, nankör, basılı olsun deklanşör. Şimdi karanlıklardasın nasıl ankör. Dansöz, kıvır sağa sola dansöz. Gerçekten olamazsın değil mi bu kadar kör? Nankör, basılı olsun deklanşör. Şimdi karanlıklardasın nasıl ankör. Dansöz, kıvır sağa sola dansöz. Şimdi topla gidip tüm fancıkları sen diyen putundan amcıkları ayıklarken ben mic başında tartakladım aga sen gibi kaltakları ya. Ne oldu anlamadım ben, sadece bir damla kan damladı. Sen bayılacaksan bir sinyal çak, dediğin gibi rahat ol arkanda. Sadece albüm derdindeydim geberirken hasta halimle. Ne oldu roller?
Takıldım kaldım geçmişe, çok kahpeli gördü bu gözler, seninkisi hiçbir şey. Savaş barış diş dişe, gitgide kalacak hiçbir şey. Tüm piçler verdi baş başa, peki ben ne yaptım hiçbir şey. Kılıç kından çıkmadan kim kral kaldı bilemezsin. Benim çıktığım yolları sen dört bacakla inemezsin kurbağa. He, onur nedir bilir misin? Anlamıyorum senin misin? Sen bir manşet hastasısın kurva. He, hiç kafanda kurma. Sana bitik günlerini aratırım mumla. Git Allah'a şükret dürzü, laf anlattım sonra gelip kapında yatardım yoksa.
Bilemezsin benim çıktığım yolları, sen dört bacakla inemezsin kurbağa. Evet, onur nedir bilir misin? Anlamıyorum senin misin? Sen bir manşet hastasısın kurva. Evet, hiç kafanda kurma. Sana bitik günlerini aratırım mumla. Git Allah'a şükret dürzü, laf anlattım sonra gelip kapında yatardım yoksa.